Adım adım 2026'ya giriyoruz. Sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Aralık ayına Bismillah diyoruz ama gökyüzü bize koş diyor. 1-7 Aralık haftası yılın belki de zihinsel trafiği en yoğun, sözlerin kurşun gibi ağır ya da şifa gibi hafif olabileceği bir hafta. Neden mi? Çünkü Cuma günü İkizler Burcu'nda çok sert ay düğümleri etkili bir dolunay yaşayacağız. Haftaya ayın Koç burcundaki sabırsızlığıyla başlıyoruz. Boğa'da finansal krizleri yönetmeye çalışacağız. İkizler'de ipler kopacak veya düğümler çözülecek. Nihayetinde pazar günü Yengeç'teki o muazzam su üçgeniyle ruhumuz şifalanacak. Bu hafta sloganımız diline hakim olan kaderine hakim olur. Hazırsanız önce haftanın genel akışına, sonra burçlara özel uyarılara geçelim. Pazartesi sabahına Mars ve Juno kavuşumuyla başlıyoruz. Bu ilişkilerde haklı olma savaşı demektir. Agresif enerjiler hakim. Salı ve çarşamba Ay Boğa burcunda. Gündemimiz cebimiz, güvenliğimiz ve sahip olduklarımız. Ancak dikkat! Çarşamba günü Ay Uranüs'le kavuşup Lilith'le zıtlaşacak. Bu kıskançlıklara, ani para çıkışlarına ve beklenmedik isyanlara açık bir gün demek. Perşembe günü Ay İkizler'e geçiyor ve Cuma günü işte o büyük final, İkizler Dolunayı, ay düğümlerine kare yapan bu dolunay kadersel yol ayrımlarını anlatıyor. Geçmişi mi seçeceksin, geleceği mi? Mantığını mı dinleyeceksin, korkularını mı? Ama müjde de vereyim. Hafta sonu özellikle pazar günü gökyüzünde su üçgeni dediğimiz koruyucu bir kalkan oluşuyor. Jüpiter, Satürn ve Neptün'ün desteğiyle hafta içi bozulan her şeyi tamir etme, dua etme ve şifalanma zamanı. Geçelim burç yorumlarımıza. Sevgili koçlar, haftaya ay sizin burcunuzda başlıyor. Enerjiniz tavan ama öfke kontrolüne dikkat. Mars ve Juno'nun Yay burcunda kavuşumu inançlarınız ve fikirleriniz için savaşacağınızı gösteriyor. Cuma günkü dolunay iletişim evinizde, kardeşler, kuzenler veya komşularla ipler gerilebilir. İmza atarken iki kere okuyun. Hafta sonu ise evinizde huzur bulacaksınız. Boğa ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar, salı ve çarşamba ay sizin burcunuzda. Tüm gözler üzerinizde olacak. Ancak Uranüs etkisiyle ani tepkiler vermeye meyillisiniz. İkizler dolunayı para evinizde gerçekleşiyor. Gelir gider dengesinde bir kriz veya ani bir farkındalık yaşanabilir. Yatırım kararlarında aceleci olmayın. Pazar günü yakın çevrenizden gelecek manevi destekle rahatlayacaksınız. İkizler ve yükselen ikizler.
Ve sahne sizin sevgili ikizler. Yılın en önemli haftalarından birindesiniz. Cuma günü burcunuzda gerçekleşecek dolunay, hayatınızın gidişatı, dış görünüşünüz ve ilişkilerinizle ilgili tamam mı, devam mı kararı verdirecek. Satürn'ün sert açısı sizi sorumluluk almaya zorlayabilir. Eski benliğiniz geride bırakıyorsunuz. Hafta sonu maddi konularda şanslısınız. Yengeç ve yükselen yengeçler. Sevgili yengeçler, dolunay sizin kontrol dışı alanınızda, 12. evinizde gerçekleşiyor. Arkanızdan konuşulanlar duyulabilir. Uykusuzluk çekebilirsiniz veya bilinçaltındaki korkular tetiklenebilir. Sakin olun. Bu bir arınma süreci. Asıl ödül hafta sonu. Cumartesi günü Ay burcuna geçiyor ve pazar günü Jüpiter, Satürn ve Neptün'le harika açılar kuruyor. Haftanın en şanslısı ve en huzurlusu sizsiniz. Aslan ve yükselen aslanlar. Sevgili aslanlar, sosyal çevreniz, hayalleriniz ve arkadaş gruplarınız mercek altında. İkizler Dolunay'ıyla birlikte bir arkadaşınızla yolları ayırabilir veya bir hayalinize veda edip yeni bir hedefe yönelebilirsiniz. Gelecekten ne bekliyorum sorusunu soracaksınız. Hafta başında seyahat planları yapılabilir. Hafta sonuysa biraz kabuğunuza çekinip dinlenmek size iyi gelecek. Başak ve yükselen başaklar. Sevgili başaklar, kariyer ve statü evinizde bir dolunay parlıyor. İş hayatınızda bir proje bitebilir. Yöneticilerinizle gerginlik yaşayabilirsiniz veya bir terfi haberi alabilirsiniz. Ancak ay düğümleri başucunuzda. Vereceğiniz kararlar kadersel olacak. Etik olmaktan şaşmayın. Pazar günü sosyal çevrenizden gelen destekle haftanın yorgunluğunu atacaksın. Terazi ve yükselen teraziler. Sevgili teraziler, hukuki konular, eğitim, yurt dışı plan bağlantıları ve inançlar. Dolunay bu alanlarınızı aydınlatıyor. Uzun süredir beklediğiniz bir dava sonuçlanabilir veya bir seyahat kararı netleşebilir. Ancak yönetici gezegeniniz Venüs'ün açıları yakın çevrenizle iletişimde yanlış anlaşılmalara açık olduğunuzu söylüyor. Pazar günü kariyerinizde parladığınız bir gün olacak. Akrep ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler, dolunay krizler evinizde. Borçlar, krediler, miras veya eşin parası ile ilgili konularda bir tamamlanma yaşanabilir. Bu süreç biraz gergin geçebilir. Ödemelerinizi dengelemeye çalışın. Merkür sizin burcunuzda ve pazar günü Satürn'le harika bir açı yapıyor. Bu da demektir ki krizleri mantığınız ve stratejinizle kalıcı çözümlere kavuşturacaksınız. Yay ve yükselen yaylar.
Sevgili yaylar, karşıt burcunuzda bir dolunay var. İlişkiler, evlilik ve ortaklıklarda sınavdan geçiyor. Mars ve Juno sizin burcunuzda kavuşuyor. Bu sizi çok çekici ama bir o kadar da tartışmaya açık yapabilir. Partnerinize karşı ben bilirim tavrından uzak durun. Pazar günü krizleri aşıp daha derin bir bağ kurma şansınız yüksek. Sevgili oğlaklar, günlük rutinleriniz, iş ortamınız ve sağlığınız gündemde. İkizler Dolunayı çalışma alanlarınızla ilgili dedikoduları ortaya dökebilir. Solunum yollarına ve sinir sistemine dikkat etmelisiniz. Yönetici gezegeniniz Satürn desteğiyle bu kaotik haftayı en disiplinli yöneten siz olacaksınız. Pazar günü eşinizle veya ortağınızla romantik ve kalıcı adımlar atabilirsiniz. Kova ve yükselen kovalar. Aşk, çocuklar ve yaratıcılık evinizde dolunay ışığı yanıyor. Bekarlar için kadersel bir tanışma veya flörtün ciddiye binmesi. Ebeveynler içinse çocuklarla ilgili önemli kararlar gündemde. Spekülatif yatırımlarda risk almayın. Hafta sonu sağlığınız ve günlük işleriniz inanılmaz bir akışta yoluna girecek. Balık ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar, ev ve aile yuvanızda önemli bir kapanış veya değişim var. Taşınma, tadilat veya aile içi bir meselenin çözümü İkizler Dolunayı'yla netleşecek. Satürn sizin burcunuzda sizi sıkıştırıyor olabilir ama pazar günü oluşacak harika su üçgeniyle aşkta, yaratıcılıkta ve maneviyatta ilahi bir koruma altındasınız. Akışa güvenin. Toparlayacak olursak sevgili takipçilerim, bu hafta kelimelerimiz kaderimizi çizecek. İkizler enerjisi havada uçuşurken dedikodudan, emin olmadığımız bilgiden ve kırıcı sözden kaçınalım. Haftanın mottosu: zihnim berrak, sözlerim şifa, yolum açık. Haftanın duası ve niyeti: Allah'ım, dilimi gerçekten, kalbimi sevgiden ayırma. Hakkımda hayırlı olmayana beni heveslendirme. Benim için hayırlı olanaysa yollarımı kolaylaştır. Zihnimi vesveseden arındır. Beni doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişilerle buluştur. Amin. Haftaya pazar gününün o şifalı enerjisiyle buluşmak üzere. Yıldızınız hep parlasın. Bu hafta kelimelerin gücü çok yüksek dedik. Peki senin bu haftaki niyetin veya motton ne? Enerjini mühürlemek için yorumlara bir yıldız bırak veya niyetini yaz. Gökyüzü dostun, yolun açık olsun. Daha fazlası için takipte kal.